Ya niye hiç ailem yok acaba?
Of ya, en iyisi ben de şu çocuklara bakayım. Merhabalar, ben çocuk evlat edinmek istiyorum da. <laughs> Siz biraz değişik değil misiniz hanımefendi? Ama ben deniz kızıyım, ciddiyim. Hı? Tamam o zaman.
Yalan konuşmayın hanımefendi.
Evet değilim, evet değilim doğrusu. Ben deniz kızı kılığını giymiş bir kızım. Ben seni beğendim.
Ama şurada bir arkadaşım daha var. Ona da bak. Şurada yatakta yatıyor.
Bakalım. Hayır, ben seni istiyorum.
Tamam, gidip o zaman işlemleri başlatın.
Hayır, sen hemen kucağıma gel, ben sana söyletirim. Biz, ben çocuk alacaktım da. <laughs> Aa, görevli gitmiştir, bakayım. Beni, bana evlat edin. He tamam iyi, buraya evlat edinmiş kağıdı bırakayım. Parayı da koyayım. Tamam.
<laughs> Parayı mı bıraktın oraya?
Evet, iyi kalpli olmam gerek doğrusu.
Evet. Ay.
Hadi canım denize.
Ben ama ben nefes alamıyorum. Uzun süre.
Merak etme, ben sana öğretirim.
Ne? Öleceğim. Yok. Ben nasıl
Dur sen, sen hemen mayolarını giyin ya da benim, benim gibi ol.
nasıl olacağım?
Mayo giyinmen gerek. Al bakalım şimdi.
Sen beni deniz kızına mı dönüştüreceksin? Aynı sen gibi.
Evet, ben de deniz kızıyım. <laughs>
Anne. Evet oldum anne.
Oh kızım, evet.
Beni de dönüştürdün.
Evet.
Çık.
Artık gidebilirsin.
Anne. Denizde konuşup nefes alabiliyorum.
Kızım burası ha, insanların deniz kızlarını öldürdüğü yer. Biz vahşi doğa, vahşi doğadaki denize gidelim.
Ne? Ay, düştüm anne.
Ay kızım ne oldu?
Hadi gel.
Çabuk kucağıma gel.
Neredesin? Ha, tamam anne. Al beni kucağına. Oley. Gidelim.
Money money river. Bak burası çok güzel değil mi?
Evet.
Acıktıysan su verebilirim.
Yok.
Dur kızım, hemen arabayla gidelim.
Ay ne?
Benim deniz kızı arabam.
Mavi niye mavi değil?
Ha, ben mor kullanıyorum ya.
Tamam.
Çabuk e, oraya binebilirdin.
Yok anne, burası daha iyi.
Evet, seni kaçırabilirler ya da bizi görebilirler.
Evet. Yosunların aynı ben gibi oldu. İki, birinci yosunun benim oraya geldi de.
<laughs>
Hani benim gibi oldu. Sanki benim.
Evet kızım öyledir.
<laughs> Anne.
Şimdi bu tarafa.
Tamam.
Bizim Vahşi Doğa'daki denizimiz. Seni çok özledim. Kızım burada bir tane kişi mi yaşıyor acaba?
Aa bilmem. Anne evet.
Aa biz buraya gelmişiz.
Yanlış yere gelmişim anne.
Kızım şimdi sana bir şey diyeceğim ama sakın korkma.
Ne?
Wow! Çok güzel yokuş değil mi?
Allah. Anne atlayacağız sandım ya.
Burada. Uzun.
Allah.
Kızım panik yapma.
Gidelim.
Buralarda olmalı. Evet biliyorum buralarda.
Ne buraları? Buralar nere?
Buralar bilmiyorum ne olduğunu.
Ne?
Şurada bak. Bak şu doğadaki denizimiz.
Aynen. Başladı. Biz geliyoruz.
Evet biz geliyoruz.
<laughs>
Vahşi Doğa. Burada yaşayıp eğlenebiliriz. Ben azıcık su içeceğim.
Anne bana ben deniz suyundan içtim.
Olsun kızım. Biz deniz kızıyız zaten. Adımız denizle geziyor.
Anne ben de ben de aldım.
Harika.
Anne ben denizden su içiyorum.
Ben kendi suyumu içiyorum hem de denizin.
Ah, anne susadım. Normal su lazım bana.
Tabii tamam kızım.
Yanımda yok.
Deniz suyunu içince susarsın. <laughs> Tuzlu su çünkü.
Anne ver ver tuzlu su içtim ya. Dur bekle buradayım.
Ah, gel.
Geldim. Anne ben küçük olduğum için daha çok su ihtiyacım var değil mi?
Evet, o yüzden deniz suyunu içenler var. Ben de çok severim deniz suyunu. Alıştın mı iyi oluyor.
Aynen.
Kızım birazcık boğulabilirsin bu arada.
Yo deniz kızıyım.
Ama canım kızım yani küçük deniz kızları biraz boğulabiliyor.
Aa.
Hı-hı.
<laughs> Tamam anne. Sorun yok, boğulmam.
Ben şu an kafamı yasladım. Çok güzel bak.
Anne ne yapıyorsun?
Sen benim...
Anne! Anne boğuldun mu? Anne!
Harika.
Anne dur! Seni kurtaracağım anne. Boğulma!
Kızım ne oldu?
Ne boğuldum sandım.
<laughs> Yalnız...
Anne boğuluyorum.
Dur çabuk yanıma gel. Dur kızım kafanı göremiyorum.
Anne boğulacağım.
Kızım dur sana, seni kucağıma alacağım.
<coughs>
Eylül.
Çabuk gel.
Anne.
Ya. Çabuk gel.
Geldim anne.
Şu an ne yapmışsın?
Rahatım.
Şimdi olmayacaksın ama. Woohoo!
Rahatım. <laughs> Oh anne. Çok güzel.
Kafanı rahatladın değil mi?
Evet.
Böyle olmuş çok güzel şöyle.
Evet.
Hop, koş, koş, koş.
Nereye?
Tabii ki de burada çok yaşamayacağız. Acıktın mı?
Hayır anne, suya ihtiyacım var. Ama deniz suyunda yüzmeye. Tuzlu suda yüzmeye ihtiyacım var.
O zaman e kızım gidebiliriz böyle de. Bu deniz arabası da sayılır.
Ya ben de bineceğim. Kalkacağım ben. Dur anne. Dur buraya gel. Öyle orada. Bekle. Anne.
Geldim. Kamp alanında yatarız birazdan.
Ay anne şimdi sürebilirsin denize.
Kızım gel, acıktın mı?
Of anne biraz fazla acıktım.
Gel bakalım.
Anne böyle bir.
Burada bir sürü şeyler var.
Tabii ki de kola alacağım. Çünkü su.
Ben sandviç alacağım.
Çünkü su.
Bak yaptım bak. Ben iki şeyi aynı anda yiyorum.
Oha anne.
Öyle oldu.
Ay bir tane daha yiyeyim. Çok güzel.
Harika değil mi? Kızım ben azıcık şöyle dinleneyim, azıcık mayışayım. Kamp alanına gider, marshmallow yiyip uyuruz.
Anne hadi kalk. Kampa gidelim.
Yok kızım şimdi değil.
Saat gece bir. Hmm, ya saat gece bir olmuş. Burada uyuyup kaldık. Anne.
Ay efendim.
Hadi saat gece bir kamp alanına gidelim.
Gidelim evet, biz bir sürü insan geliyor. Gece birde de bir sürü insan geliyor buraya.
Ah.
Hep popüler şeyler geliyor. Hadi kızım bin.
Anne ben koşarak.
Tamam ben de arabayı görmesinler diye şuraya koyacağım.
Ay anne.
Benim gizli araba koyma yerim var da. Hı, şöyle.
Anne arabayı devirme yerimmiş bura.
<laughs> Evet.
Arabayı yerle bir etme yerim mi anne bura?
Dur kızım hadi sen şimdi şeyini al. Bak ben sana yatak getirmiştim.
Ver. Anne ben mi alacağım? Bende daha yok.
Kızım biraz sert oldun sen.
Yok. Bana da koy. Aldım ben.
Ben mavi yatak alalım. Ben kırmızı yatak. Kötü. Mor yatak güzel.
Ben...
Aa, kızım yalnız uyumasın. Ben mor yatağımı reddedeceğim. Mavi yatak iyi. Ve sabah olur.
Anne. Uyan anne.
Kızım ne oldu?
Sabah oldu anne.
Aa, görmemişim. Ben azıcık sana yatmak istiyorum.
Of anne ya.
Saat kaç ki?
Ama anne. Saat on dört. Ay on iki.
on dört mü? Saat on dört. on iki mi? Kızım niye erkenden söylemedin?
Anne ben saatim yok benim, Allah'ını veriyorum ya.
Aa, kızım gel sen kucağıma gel.
Tamam anne tamam.
Nereye gideceğiz biliyor musun?
Nereye?
Şimdi oyun alanına, pizzacıya, her yere gideceğiz. Dondurmacıya gideceğiz. Çok eğleneceğiz. Dronlara bineceğiz, öyle gideceğiz hatta.
Tamam.
<laughs> Dronlara bineceğiz, gideceğiz. Gideceğiz, dronlara bineceğiz, gideceğiz, gideceğiz. Gideceğiz, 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 gideceğiz. Burada bak dronlar kızım. Dur şurada.
Ay drone şurada mı?
Evet kızım bak orada gözüküyor.
Oh.
Örümcek gibiler ama.
Tane bayağı bir örümcek gibiler.
Şimdi ikimiz de drone'a bineceğiz. Ama yalnız da değil. Sen benim kucağımda olacaksın.
Hayır.
Ay şaka şaka. Hadi kızım gel.
Anne.
Drone'larla gidiyoruz.
Ay ilk defa hayatımda bunu yaptım.
Sakın jump dediğinde düşüyorsun. Sakın düşme. Okulun tavanına düşeceksin. Oradan da okula ineceğiz.
Anne ben denize düşeceğim.
Hayır kızım sakın. Evet okulun tavanına gel, oradan ineceğiz. Burada açılan yer var.
Okulun tavanında mı?
Hı hı. Koş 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 koş.
Nerede?
Çabuk oradayım. Jump deme. Ya yaklaşmıştın.
Buradayım anne.
Aa tam da geldin ha.
Buradayım.
Kızım hadi gel buradan gideceğiz. Bizi hemen birisi görmemeli. Koş koş.
Koş anne koş.
Kızım öğrenciler var, koş.
Anne.
İnsan gibi davran. Evet evet anladım tatlım ya. Biz de bu figürde şu an çok güzel oynayacağız. Koş koş koş.
Aynen.
Koş koş koş.
Tamam anne koşuyorum. Öğrenci gibi saklandım.
Koş. Evet şükür bizi birisi görmedi. Şimdi sen kucağıma gel. Birisi gelirse sen siz deniz, deniz kızı mısın derse biz diyeceğiz ki hayır biz değiliz diyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Burası da nere anne? Orada cam kırı vardı.
Ee, biliyorum. Biliyorum kızım buranın ne olduğunu.
Anne burası çok korkunç.
Yok kızım, burada insanları öldürüyorlar. Biz deniz kızıyız, şanslıyız.
Anne. Ben eskiden insandım.
Dondurmacıya gidiyoruz.
Anneciğim ben eskiden insandım. Ya ben ölseydim?
Hayır, sen çocuktun. Oradan böyle skemlenen kişileri öldürüyorlar yani.
Ne?
Evet, o yüzden çok oyun oynamamalıyız.
Anne biraz fazla uykum geldi.
Kızım bak nereye geldik. Kızım bugün senin doğum günündü.
Anne evet.
Yaş partisi yapmadık. O yüzden sana gel bakalım.
Ne yapacağım?
Çok özel.
Geleyim mi? Dur bir.
Koş.
Koşayım mı? Anne dur ya ama hiçbir şey yok mu? Ne yapabilirsin? Gelmiyor.
Yok kızım, pasta yaptım.
<gasps> Anne! Pasta!
Evet, pasta yaptım.
Anne bir şey diyeceğim. Sen o hep böyle yaptığımda niye yosunların ağzı, o yosunlarım ağzına giriyor?
<laughs> Ben yosunlarımı çok seviyorum. O yüzden onlardan ayrılamadığım için onlar da biraz hareketleniyor. Senin ağzına giriyor.
Tövbe anne.
Ye bakalım. Hadi gidelim bakalım.
Anne biraz oyun oynayacağım.
Gel bakalım.
Yapmayacağım. Ne?
Hey!
Yeneceğim. Ben yeneceğim. Geldim. İkinci tur. Yeneceğim seni. Hadi.
Ben de beş tur yaptım şu an.
Yendim. Evet. Birazcık Mario.
Gidin. Kızım motosiklete binmişken motosiklet alalım hadi.
Anne Mario oynuyorum.
Kızım koş, motosikleti aldım.
Ya Mario oynuyordum.
Bu motosikleti aldım.
Anne ya.
Şimdi dondurmacıya.
Ay anne.
Hadi gel şunları yiyelim.
Ben bu Legumlu aldım. Sakızlı.
Ben de bu alayım. Kızım gel hadi.
Sakızlı bu. Niye? Ben bunu neydi biliyorum biliyor musun?
Niye?
Şirin şekerli.
Dur kızım, ha, kızım niye bindin motosiklet?
Ben bunu şirin şekerli diyorum.
<laughs> Şimdi parka gidiyorlar.
Yani gidiyorum.
Evet, gidiyoruz.
Anne geldik.
Hoppa. Tam da denizin ortasına koydum. <laughs> Kızım gel parkta oyna azıcık.
Aa.
Ben de şuradaki bankta durayım.
Tamam anne. Sallanacağım biraz.
Hı.
Fırtına gibi sallanabilirim anne. Hiç korkma benmişim.
Dur kızım ben şu polis merkezinde durayım.
Ay, annemle polis yerine gitti ya. Burada sallanacağım. Aa, merhaba amca.
Merhaba küçük kız. Merhabalar, merhabalar. Ben de çok yaşlandım bugün biliyor musun?
Kaç yaşına girdin?
altmış dokuz.
Amca ya.
E, maalesef kızım. Sana şeker vereyim mi? İster misin donat monat?
Yok.
Yok, çok güzel tadı valla.
Vallahi mı?
Evet.
Ama olur.
Tamam. <laughs> Ben normalde küçük bir hırsızım ve yirmi dokuz yaşındayım.
Ne? Ya! Anne!
<laughs>
Anne!
Seni de laboratuvara götüreceğim. Bizim bizim laboratuvardaki kişi vardı. Profesör, o seni istiyor.
Gitmek
Ay kaçmamış. Sonra annesi görecek. <laughs> Getirdim.
Ha,
Of ya, en iyisi gidip de kızıma bakayım. Ben hemen gideceğim, kızıma bakacağım. Evet tatlım, gideceğim şimdi. Tamam hadi görüşürüz. Ay! Şuna bindim be. <laughs> Gideyim en iyisi. Kızım? Ee, e, yeniden, yeniden, yeniden. E.